Selamun Aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Azrail, ölüm meleği nasıl can alacak? Bu can alma zamanında korkmamıza gerek var mı? Ölümden korkmamıza gerek var mı? Bunları anlatacağız Allah'ın izniyle. Şimdi kardeşlerim direkt bir hurafeyi ilk başta temizleyelim. Beni bilen kardeşlerimiz, abonelerimiz, üyelerimiz benim hiçbir zaman hurafe anlatmadığımı bilirler. Her zaman Kur'an'dan, ayetlerden konuştuğumu da bilirler. Şimdi ilk önce şu bir hurafeyi temizleyelim. Kardeşlerim, Kur'an'da geçen Azrail diye bir melek yoktur. Peki Azrail'i niye kullandık? Başlığımızda ve kapakta kullanmamızın sebebi çünkü insanlar o şekilde tanıyor. Bize bu şekilde öğretildi. Bize bu hurafeler öğretildi. İşte dört büyük melek falan. Bunlardan birisi de Azrail diye öğretildi. Halbuki Kur'an'da geçen Azrail diye bir melek yok. Ölüm meleği var. Yani Secde suresinde birazdan göstereceğim size. Orada kendisinden melekü yani melek el mevti yani mevta kelimesi yani ölüm meleği diye bize belirtilmiş Secde suresinde. Yoksa Azrail diye isimli bir melek yok. Peki dinimize nereden girmiş? Orasını bilmiyorum. Oraya hiç girmeyeceğim. Hani millet size zaten YouTube'da anlatan çok. İşte hadislerden girmiş olabilir. Şuradan buradan nereden girmişse. O taraf beni fazla ilgilendirmiyor. Ben şimdi Kur'an'dan size haber vereceğim. Kur'an'da ne geçiyorsa onları söyleyeceğim Allah'ın izniyle. Şimdi hiç vakit kaybetmeden 2-3 tane ayetimiz var. İlk önce bunlardan ikisini verelim kardeşlerim. Bakalım canlar nasıl alınacak, ölüm meleği ne yapacak? Ve ölüm meleği derken hani Azrail derken canları sadece Azrail mi alıyor? Yoksa başka melekler de var mı? Bunu da Allah'ın izniyle bu ayetlerle öğrenmiş olacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden direkt ayetlerimize geçelim. Şimdi kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'de geçen ölüm meleği size şunu göstereyim ben şimdi. İlk başta Arapçasını göstereyim, dinleyelim.
ملك الموت. ملك الموت.
Duyduğunuz gibi Secde Suresi 11. ayette Melaku el Mevti yani ölüm meleği olarak geçer. Ve açıklaması da şöyledir. Okuyalım Secde Suresi 11'i. Bismillahirrahmanirrahim. De ki sizin için görevlendirilen ölüm meleği canınızı alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz.
Şimdi sizin için görevlendirilen ölüm meleği. Demek ki burada herkes için birden fazla ölüm meleği, yani Azrail diye bilinen bir tek melek değil de birden fazla ölüm melekleri var mı yok mu? Bunu da bir sonraki ayete bakalım. Enam Suresi 61. ayet. Onu da okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. O kullarının üstünde mutlak hakimiyet sahibidir. Üzerinize de koruyucu melekler gönderir. Nihayet birinize ölüm geldiği vakit elçilerimiz onun canını alır ve onlar görevlerinde asla kusur etmezler. Bakın burada çok açık, elçilerimiz derken çoğul, onun canını alır ve onlar, yani elçilerimiz onlar yine çoğul, görevlerinde yine çoğul kelime, asla kusur etmezler, yine çoğul. Demek ki burada ölüm meleği bir tane değilmiş, yani Azrail olarak bilinen bir tek melek değilmiş, birden fazla melekmiş. O yüzden bu hurafeyi zihinlerimizden temizlememiz lazım kardeşlerim. Azrail diye isimli bir melek yoktur. Ölüm melekleri vardır ve bu ölüm melekleri de Rabbimizin Enam Suresi 61'de belirttiği gibi birden fazla görevlendirilmiş elçiler, insanların canlarını almakla görevlendirilmiş elçilerdir. Yani Azrail bir tek melek değil, bir tek Azrail herkesin canını almıyor. Bu yanlışı düzeltmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de Rabbim bu şekilde bize öğütler veriyor. Tabi Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar bunu bilir. Şimdi yine kardeşlerim, peki ölümden korkmamız gerekir mi? Şimdi yine bazı YouTube kanallarında dinlediğiniz zaman çok kirlilik var, bir bilgi kirliliği var. İşte yok Azrail geldiği zaman işte bağıracaksın, çağıracaksın, sesini hiç kimse duyamayacak, şudur budur falan. Çok saçma sapan yine hurafeler anlatılıyor maalesef insanlara. Ama Rabbimiz buna da güzel bir açıklama getirmiş. Onu da bir ayetle belirtmiş bize Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi demek ki ölüm melekleri canları nasıl alacaklar? Onlara da bir bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım Allah'ın izniyle. Şimdi ben sizi yine Naziat Suresi 1 ve 2. ayetlere götüreceğim kardeşlerim. O ayetleri de okuyalım. Ondan sonra zaten bu ölüm melekleri hakkında bayağı bir bilginiz olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi Naziat Suresine geçelim. 1 ve 2. ayetleri okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun kafirlerin ruhlarını şiddetle çekip çıkaranlara, andolsun müminlerin ruhlarını kolaylıkla alanlara. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi andolsun kafirlerin ruhunu şiddetle çekip çıkaranlara, andolsun müminlerin ruhlarını kolaylıkla alanlara. Şimdi burada zaten Rabbimiz söyleyeceği söylemiş. Burada yine zaten gördüğünüz gibi kardeşlerim, çoğul kullanılmış melekler, yani birden fazla ölüm meleği. Kafirlerin ruhlarını şiddetle çekip çıkaracaklar. Müminlerin ruhlarını ise kolaylıkla onlara hiçbir acı hissettirmeden Rabbimizin emriyle bunlar canlarını müminlerin alacaklar.
Ama şimdi bu ayetleri ben size tabi kuranmeali.com'dan veriyorum ve eski bende olan Diyanet'in tercümesinden de veriyorum kardeşlerim. Şimdi ben size maalesef daha önceki videolarımda da söylemiştim, kanalımda videosu var. Videomuzda demiştik Diyanet İşleri sırf benim kanalımın yüzünden bütün Kur'an'ın mealini değiştirdi. Şimdi bakın buradaki Kur'an'ın mealini ben size ne okudum? Andolsun kafirlerin ruhlarını şiddetle çekip çıkaranlara, andolsun müminlerin ruhlarını kolaylıkla alanlara. Bakın asıl anlamı bu ikene şimdi gidelim. Bakın yeni değiştirdikleri mealde ne yazmışlar Diyanet İşleri, bir bakalım. Şimdi kardeşlerim bir de değiştirilmiş Diyanet'in çevirisini okuyalım, mealini. Naziat Suresi 1, 2. ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Yemin olsun batmak üzere yükselenlere, sakin ve düzenli hareket edenlere. Bakın hiç alakası var mı yani? Allah'tan hiç mi korkmuyorsunuz ya? Bakın ben şimdi size hemen bu ayetin üstünü bir görünce siz de anlayacaksınız. Bakın ayetin üstünde de açıklamasını yazmışlar. Kendi kendileriyle çelişiyorlar, haberleri yok. Yani bu kadar saçma şey işler yapıyorlar. İnsanların sanki bunu hiç algılamayacağını, bunları anlamayacağını zannediyorlar. Bakın ne demişler açıklamasında ayetin, naziyatın ne demek olduğu ile ilgili. Mekke döneminde inmiştir. 46. ayettir. Sure adını 1. ayetteki, bakın 1. ayetteki en-naziyat kelimesinden almıştır. Naziyat burada ruhları çekip alan melekler demektir. Surede başlıca tevhid, peygamberlik, öldükten sonra dirilme ve hesap konu edilmektedir. Bak ne diyor? Naziyat kelimesinden almıştır ismini. Naziyat burada ruhları çekip alan melekler demektir. 1. ayette. Ama kendileri ne yazmış? Yemin olsun batmak üzere yükselenlere. Ben şimdi bakın size ayetin Arapçasını da vereceğim. İngilizcesini de kendiniz de görebilirsiniz. Kur'an.com ALLAH rızası için çevirmiş oradaki insanlar sağ olsunlar. Maalesef bizimkiler saçma sapan yemin olsun batmak üzere yükselenlere, sakin ve düzenli hareket edenlere demiş. Şimdi bir bakalım İngilizcesi ve Arapçasında ne diyor Rabbimiz. Evet kardeşlerim, by those angels stripping out evil souls harshly, aynı kuranmeali.com'da verdiğimiz gibi, andolsun işte kafirlerin ruhlarını yani şiddetli şekilde çekip çıkaranlara, and those pulling out good souls gently, ve müminlerin ruhlarını da kolaylıkla alanlara, yani onları incitmeden alanlara. Şimdi kendileri ne demiş Diyanet? Tekrar göstereyim ben size Diyanet'in şeyini kardeşlerim. Bakın hatta naziyat kelimesini de ben size göstereyim.
والنازعات غرقا.
Ve naziati garka, yani o kafirlerin ruhlarını şiddetle çekip çıkaranlara.
والناشطات نشطا.
Ve nâşitâti neşta ve iyi ruhları da yavaşça onları incitmeden kolaylıkla alanlara. Yani şimdi daha önce de zaten videom var. Bunlar Diyanet'le ilişkili olarak söylemiştim. Yani ne yapmak istedikleri bana göre çok açık. Bunların, bu kurumun dinle minle alakası kalmadı kardeşlerim. Ben size buradan açık açık söylüyorum. Bakın Diyanet nasıl çevirmiş 1 ve 2. ayeti. Yemin olsun batmak üzere yükselenlere, sakin ve düzenli hareket edenlere. Bakın. Ya artık yani ben bu Diyanet hakkında söyleyecek kelime bulamıyorum. Yani bunları kim yönetiyor? Ben aslında bir şeyim var. Aşağı yukarı bir tahminim var. Bu tahminimi de zaten detaylı olarak iki tane videoyla belirtmiştim kanalımda. Güneşin Çocukları diye. Bu masonların uzantıları ve Güneşin Çocukları'nın bizim ülkemizde ve birçok Müslüman ülkelerde elleri kolları var. Ahtapot gibi her yerdeler. Zaten bütün dünyanın üzerine çökmüş durumdalar. Bizim Diyanet'in de maalesef kimin çıkarlarına çalıştığı bana göre çok belli. Yani nasıl olup da bunu bu şekilde çeviriyorlar anlamak mümkün değil. Yani bu kurum bir de bizim dinimizden sorumlu olan en yüksek kurum. Burada güya alimler, işte ilahiyatçılar falan var ama maalesef Kur'an-ı Kerim'in mealini değiştirdiler 30 Eylül 2021'den itibaren. Çünkü ben o ana kadar bir seneden beri kendilerinin mealini kullanıyordum. İnsanlara bunları gösteriyorduk. İşlerine gelmedi. Bütün meali değiştirdiler. Maalesef mealleri anlamsız bir şekilde çevirmeye başladılar ki bizim gibi insanlar hem kullanmasın hem de sizin gibi kardeşlerimiz bunları öğrenmesin. Halbuki benim size gösterdiğim kuranmeali.com'dan Diyanet İşleri'nin bir önceki meali, doğru meali, zaten benim kullandığımı bildikleri için ve insanların bunları öğrenmesine engel olmaya çalıştıkları için bütün Kur'an'ın mealini değiştirdiler. Andolsun kafirlerin ruhlarını şiddetle çekip çıkaranlara, andolsun müminlerin ruhlarını kolaylıkla alanlara, zaten kendilerinin Diyanet İşleri'nin yeni meali, yani bir önceki meali, değiştirmeden önceki mealleri. Ama şimdi gördüğünüz gibi saçma sapan bir meal bırakmışlar. Yapacak bir şey yok. Allah'a havale ediyorum. Öteki dünyada Diyanet İşleri'nin başkanı mıdır artık kim bunları yapıyorsa onların hepsi bunların hesabını verecektir. Artık Diyanet İşleri Başkanı mıdır? Artık oraya ilahiyatçılar mıdır? Bu işleri kim yapıyorsa, insanlara bu yanlışları kim söyletiyorsa ve Allah'ın ayetlerini kim değiştirip de şirke batıyorsa, yani bunlar müşrik kardeşlerim. Bunu kim yapıyorsa bu adam müşrik. Allah'ın ayetini böyle bile bile eğip bükenler inşallah Rabbime hesaplarını çok şiddetli bir şekilde verecekler. O zaman görecekler neyin ne olduğunu. Ama işte yapacak bir şey yok. Sizin yapmanız gereken Kur'an-ı Kerim'i okumak ve Rabbim inşallah size Kur'an-ı Kerim'den her şeyi öğretecektir. Ben buradan size videoyu tamamlamak üzere konuşmamı bitirirken yine her zaman olduğu gibi lütfen kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'i okumayı unutmayın. Çünkü ondan hesaba çekileceğiz. Şimdilik fazla söyleyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer Kur'an-ı Kerim'in eski mealini, yani değiştirmeden önceki mealini isterseniz bende bir kopyası var. Ben o kopyayı size e-mail olarak atabilirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.